Alo. Bu yıl ilk defa gireceğimiz Dünya Teknoloji Fuarı için bize ait olan bir şey hazırlayın arkadaşlar. Toplantıda göreceğim.
Nasıl emrederseniz. Pekala efendim. Saygılar, saygılar efendim. Alo, bana bakın lan. Oğlum geleneksel fuar mı ne varmış bilmiyorum. Gidin bize ait olan bir şeyleri bulun, getirin. Bak toplantıda göreceğim hepsini.
Tabii ki efendim. Hemen hallediyorum. Saygılar. Alo. Oğlum bu akşamki toplantı için hemen gidin bir şeyler bulun. Ne bileyim işte, gidin bir şeyler bulun. Ama yerli olsun.
Tamam bakayım, inşallah bulurum. Alo, oğlum akşam toplantı varmış. Git bize bir şeyler bul ama yerli olsun.
Bize ait ve yerli şeyler. Allah Allah.
Ne diyor?
Ne bileyim ya, toplantı için bize ait ve yerli şeyler istiyorlarmış. Acayip.
Ee nerede bulacaksın ki?
Vallahi bilmiyorum, toplantıya yetişmesi lazım. İnşallah bulurum. Artık nereden bulacaksam.
Arkadaşlar her şey hazır değil mi?
Hayır, problem yok efendim, hazırlanıyor. Evet. Olur mu efendim? Saygılar diliyorum. Görüşmek üzere. Sağ olun. Ne oldu lan, daha hazır değil mi oğlum ya?
Hemen hallediyorum efendim. Şüpheniz olmasın. Saygılar. Oğlum ne oldu bu? Hazır değil mi daha?
Ya baktırmaya yolladım. İnşallah halledecekler, merak etmeyin.
Arkadaşlar bakışmanız bittiyse başlayalım artık. Her şey hazır mı?
Tabii ki hazır efendim. Hazır mı lan her şey?
Hazır hazır efendim. Ne oldu lan, tamam mı?
Bilmem, hazırdır herhalde.
Bana ne bakıyorsun?
Kime bakayım, bakacak kimse kalmadı. Oğlum hadi içeri girin.
Evet, ne hazırladınız bakalım?
Elimizde neler var arkadaşlar?
Ne bulduk bakalım?
Ne getirdiniz bize?
Bana niye soruyorsun?
Kim sana sordu ya?
Kız Allah cezanı vermesin. Nereye getirdiler bizi buraya?
Kız ben ne bileyim, ben kolundan alıp getirdiler, tuttular bizi ya.
Kız bize burada ekmek çıkmaz ki.
Sus Allah cezanızı versin. Sus makamdayız ha. Efendim araştırdık, soruşturduk ve sonuç olarak elimizde bunlar var. Buyurun.
Allah Allah. Bunlar nedir arkadaşlar?
Bu ne lan? Pişmaniyeyle tespih mi getirdiniz?
Evet efendim, hem de fıstıklı.
Duydun mu kız, fıstıklıymış.
Yok kız, cevizli.
Zık mı sus makamdayız, ne cevizi fıstıklı.
Sorsana yanındakiler kimmiş?
Hemen efendim. Sorsana oğlum, yanındakiler kimmiş?
Hemen efendim. Sorsana yanındakiler kimmiş?
Bana niye soruyorsun?
Yanındakiler kim?
Efendim bunlar ülkenin en meşhur dedikoducu kadınları. Birer tane getirdim ki örnek olsun. Başlayın bakalım.
Kız bizim Nafia vardı.
Daha yüksek. Tempo yüksek. Daha daha. Evet güzel. Gördünüz. Oh. Komşunun oğlu yapmış.
Ulan teknoloji fuarına bunlarla mı gideceğiz he?
Bu ne rezalet lan? Elin milleti robot götürecek, biz bunları mı götüreceğiz?
Haklısınız efendim. Hangi akla hizmet ediyorsunuz aptallar?
Çok haklısınız efendim, özür dilerim. Nedir bu rezalet?
Bana niye soruyorsun ya?
Çekil ya. Nedir bu rezalet?
Ne olacak efendim? Elimizde sadece bunlar var. Elin milleti sadece tüketmiyor ki bizim gibi. Üstüne bir de üretiyorlar. Ha, elindekilerine de sahip çıkıyorlar.
Kız duydun mu? Elindekilerini satmıyorlarmış, üretiyorlarmış.
Kız duydum duydum.
Bunlarla olmaz. Beceriksiz seni. Bir işi beceremedin. Kovuldun.
Yazıklar olsun lan. Bir işi beceremedin. Kovuldun.
Tesbih kehri var mı ya? Oo, kehri var. Kovuldun lan.
Senin Allah cezanı vermesin. Bir işi beceremedin, kovuldun.
Ne diyorsun abi ya? Çaycıyım ben.
Yapma ya. Pişmaniye de tazeydi değil mi? Sabahtandır niye söylemiyor?
Efendim ben işe almıştım onu.
Sen de kovuldun lan.
Pişmaniye yerken hiç öyle demiyor.
E abi şimdi kovuldun mu?
Boş versene sen onu ya. Ben seni işe almışım. E karılar komşunun oğlu başka ne yapmıştı? Anlat kız.
Kız annesi
Kız onun gelinleri gitmiş, ikisini kavga etmiş. Gelinler birbirine kavga etmiş. Ya birbirlerine laf atmışlar. Taşlar. Kayınpederine de laf atmış, birbirlerine kavga etmişler. Ya damatlar birbirine düşmüşler. Ya yok yok öyle değil, öyle değil. Sonra işte bunlar yanına gelmişler, birbirlerine hiç konuşmamışlar. Hep de